TikTokçu olmak zordur arkadaşlar. TikTokçu olmak çok zor. Şöyle durayım da açıyı değiştirmemiş oluruz. Tamam tamam tamam. Selamlar. Bugün sizlerle birlikte ana sınıfından on ikinci sınıfa kadar, on birinci sınıfa kadar. Nice. beş dakikada karnımız nasıl mı doyar? Hemen başlayalım. Ekmek. Bread. <laughs> Dur. Burası lan? Burası neresi? Duyduğuma göre WhatsApp mallık etmiş. Bugün arkadaşlar çok sinirliyim. Kusura bakmayın, video atamadım. Ee, yarına da video atamayacağız. Atacağım. Şarkının beat'i yok dedin ki beat'i. Ben dedim sana kardeşim ne beat'i la git'i la buradan da pata pata. Böyle daha iyi oldu bence şu an. Ah! Hey arkadaşlar, indik otobüsten. Sen mi lan? Garip. Nereye geldik bilmiyorum, ismi garip yer. Ee, sıra sıra birbirine tokat atacaklar Recep. Baş ama yavaştan.
Lan oha.
Yavaş, hızlı atarsan Eren'e.
İlk kime vuruyorum? Bak Bahadır abi kuralı ekleyelim bak.
Eren gel.
Kuralı ekleyelim Bahadır.
Heh. Heh. Vallahi ben girmedim. Polisler dur, durun durun durun. Ben vallahi ben girmedim ya. Aa, kamera görüntüleri geldi. Hadi bak. Hadi bak. Ha, ne oldu? Öyle de gidersin geri.
<coughs> Bu başına koyacağım büyük ihtimal. Futbol videosundan sonra hasta oldum. Zaten video içinde hastaydım. İyice hasta oldum.